Fenerbahçe'nin kendi sahasında Konyaspor'la oynadığı maçta tribünden atılan sloganlar MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tepkisini çekti. Tepkisini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla gösteren Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi depremde hayatını kaybetmiş vatandaşlarımıza yapılan saygısızlığı, ülkemizin böylesi hassas ve acılı günlerinde sporun kirli siyasete alet edilmesini şiddetle kınamaktadır diye konuştu. Bütün kulüp başkanlarına görev düştüğünü de bildiren Bahçeli, gerekirse müsabakaların seyircisiz oynanması çağrısında bulundu. Bahçeli paylaşımında Türk futbolunu zillet ve rezalete mahkum etmek isteyenlere göz yummak, alttan almak, sessiz durmak, geldiğimiz bu aşamada mümkün değildir ifadelerini kullandı. Bahçeli ayrıca Fenerbahçe yaşanan protestoların ardından Beşiktaş maçında da benzer tablonun yaşanması nedeniyle Beşiktaş kulüp üyeliğinden ayrıldı. Konuyla ilgili açıklama Milliyetçi Hareket Partisi Medya, Tanıtım ve Halkla İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir'den geldi. Özdemir, Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremler sebebiyle 44 bini aşkın vatandaşımızın şehit olduğu afet sonrasında futbol maçlarını izleme bahanesiyle tribünleri tahrik eden bazı eylemler şehitlerimize ve milletimize büyük bir saygısızlık olmuştur. Beşiktaş Antalyaspor müsabakasında da deprem şehitlerimize yapılan sistemli saygısızlık Beşiktaş'a ve Beşiktaş'ın taşıdığı milli manevi değerlere yakışmamıştır. Sayın Genel Başkanımız Beşiktaş Jimnastik Kulübü üyeliğinden bugün itibariyle ayrılmıştır diye açıklamalarda bulundu. Bahçeli'nin ardından MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, Meclis Başkan Vekili Celal Adan, MHP Antalya Milletvekili Abdurrahman Başkan'la Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın da aralarında olduğu çok sayıda isim Beşiktaş üyeliğinden ayrıldığını ilan etti.